Günaydın. Biz kalktık. Saat 9.30'u geçti. Arasçığımın karnı acıktı. Benim de karnım acıktı. Bükme yiyeceğiz şimdi. Hemen onu bir göstereyim. Böyle tabağı hazırladım. 2 tane bükmem var. Yarısını Aras yer büyük ihtimalle. Hepsini yemez de bir yarım yiyebilir. Meyve suyu koydum yanına da. Günaydın Aras. Çok karnı acıktı, o yüzden hemen kahvaltıya geçelim biz. Ben bir saattir mutfağın içindeyim. Dolapların içlerine tekrardan bir daha baktım üst taraflara. Alt tarafları da tamamen düzenledim bugün. Çok güzel oldu. Çok içime sindi. Bardaklar hariç şu an her şey yerli yerinde ve güzel oldu. Ama bardaklar maalesef, onu zaten gösterince anlayacaksınız. Çok berbat durumda o dolap yani şu an. Hemen hızlıca bir size mutfak turumu yapayım. Mutfak dolap düzenimi göstereceğim bugün. Umarım hoşunuza gider. Size de fikir olması adına belki paylaştıklarım ilginizi çekecektir. Hemen başlayalım. Öncelikle mutfak dolaplarımdan bahsedeyim. Mutfak dolaplarımın en üst kısmı boş. Yani tavana kadar dolap değil. Bu yüzden sığma anlamında çok fazla sığamıyordum öncesinde. Sonra kendimce bazı şeyler yaptım. Sığmaya çalıştım, uğraştım. Olmadı bir türlü. Hep her şey üst üste. Hala da öyle aslında ama şimdi kendine ait güzel bir düzeni oldu. Peki neden böyle bir şeye kalkıştım onu söyleyeyim. Ben minimalist yaşamı asla hemen uygulayabileceğimi düşünmüyorum ama yavaş yavaş o evreye doğru gitmek istiyorum. Bunu zaten daha önce de kıyafet anlamında konuşurken bahsetmiştim. Bu çerçevede ben artık kullanmadığım ya da artık eskisi kadar hoşuma gitmeyen ya da hiç kullanmadığım, bir gün belki kullanırım dediğim bütün her şeyi şu anda ayıkladım, kenara aldım ve tamamen benimle kalmasını istediğim, kullandığım, işime gören, işime yarayan şeyleri bıraktım. En sağdaki dolabımdan başlayayım. Bu kısımda en üstte açık olan bakliyatlarım var. Çünkü Arasçığım açık bakliyatları asla tutmuyor. Hemen alıyor, döküyor falan. O yüzden ben oraya koydum onları iki tane kabın içine. Buradaki un, buradaki şeker günlük olarak kullanıyorum. Bu alt rafta da şu kavanozların içinde işte kalan baharatlar, az kalan makarnalar, arpa şehriye, işte tavuk bulyon falan var. Burada fıstık ezmesi, bisküvi kreması, Nutella ve bal var. Bu kısımda tam buğday unu, normal buğday unu, kesme şeker ve arkasında da yine un var. Bu şekilde bu dolabımı güzelce bütün bakliyatlarımı ayarlamış oldum. Bu dolap önceden aşırı karışıktı ama şimdi açtığımda içim ferahlıyor. Çok hoşuma gitti bu görüntüsü.
En üstte aslında çok da oraya koymak istemediğim ama mecbur kaldığım ürünler. Sosluklar, işte çerezlikler falan filan var. Küçük tabaklarım var. Ama ihtiyacım olduğunda artık tabureyle alırım. Zaten her şeyi tabureyle alıyorum. Ben bu evde taburesiz asla bir yere çıkamıyorum. Boyum <laughs> yetişmiyor çünkü. Onun alt kısmında pasta tabaklarım var. Tel olan bölmeye de salata kaselerimi koydum. 2 tane salata kasem vardı. Onları koydum. Alt bölüme tamamen yemek takımım. Günlük olarak bunları kullanıyorum. Burası çok gerçekten o istediğim ilerideki dolap düzenini birazcık anımsattı bana. Güzel oldu. Yani mesela ayarlanabilir bir raf olsa yeni dolaplar gibi ben bunu sadece şuraya kadar indirebilirim. Ama öyle olmadığı için maalesef bu şekilde kullanmak durumundayım. Öyle olmuş olsaydı zaten her şeyi nizami bir şekilde daha güzel sıralayabilirdim. Ama bu da güzel oldu. Bu kısım çok da aslında içime sinmeyen kısım. Çok fazla bardak var, çok fazla cam ürün var. Her şey üst üste gibi geliyor şu an bana ama yine kendi içinde güzel bir düzeni var. Burada da yine alt kısımda günlük olarak kullandığım fincan, çay bardağı ve su bardakları var. Üst kısımda da sürekli kullanmadığım su bardaklarım, fincanlarım, kahve yanı su bardakları falan var. En üst kısımda da dondurma kaseleri, misafir için olan çay bardaklarım ve kalan ikili ikili bir sürü fincanlar var orada da. Burası şimdilik kalsın, orayı sonra ayarlarız. Ocağın üstündeki dolaba gelelim. Bu dolapta ise normalde aslında hala daha biraz karışık gözüküyor gözüme ama üst taraf çok hoşuma gitti. İki tane kabın içine ıvır zıvır dediğimiz bir sürü işte şey vardı, onları koydum. O yüzden orası bayağı bir toparlandı. Alt kısımda da arka kısımlarda termoslar, suluklar, sürahiler öyle yaptım. Ön kısmına da zeytinyağı, sıvı yağ, çay, şeker ve bulaşık deterjanıyla cifimi koydum. Burası da bu şekilde. Şimdilik iyi oldu ama daha sonra yine burayı güzel yapacağım bakalım. Bu dolapta çok değişiklik olmadı aslında ama yine de göstereyim. Alt bölüm tamamen bakliyatlarım, işte ön kısımda kahveler, yanda tamamen işte bakliyatlarım var. Burada bıçaklarım var. Arasçım çekmecelere erişebildiği için bıçakları artık burada kullanıyorum. Arkada da baharatlıklar var. Çok kullanmadığım için bunlar burada duruyor. Zaten normal günlük kullandıklarım bu kısımda görebilirsiniz. Tezgah üstünde yani en son göstereyim isterseniz. Orta bölümde günlük olarak yine hep elimin altında olmasını istediğim işte pirinç, yulaf var. En üst kısımda biraz elektronik gibi oldu. Güzel durdu. Hani zaten ihtiyacım olduğunda dediğim gibi sürekli tabure kullandığım için orayı da kullanırım. Robotum var. Portakal sıkma makinesi var. Mikserim var. Orada Osmanlı ocağı var ve waffle makinesi var. Gelelim alt bölümlere. Aslında benim evlenirken ya da evlenmeden önce de hep hayalim böyle büyük çekmece, çekmece için düzenleyiciler falandı. Ama bu evde öyle bir seçeneğim olmadı. Belki ileriki zamanda başka bir eve taşınırsak orada olur.
Burada bir dolabım var. Buradaki dolabımda genellikle atıştırmalık, kuru yemiş falan var. Bu sıra bayağı bir boşladım burayı. Çünkü buraya bir şeyler koyduğumda Aras'cığım yiyor. Yani açıyor, oradan yiyor ve başka koyabileceğim bir yer yok. Aslında yani ona göre de düzenlemek isterdim ama biraz daha böyle kullanalım. Alt kısımda da genellikle böyle makarna, açılmamış paketli olan bakliyatlarım, makarnalarım falan duruyor. Çekmecelere gelelim. En üst çekmecede her zaman olduğu gibi herkesin evinde benim de çatal, kaşık, bıçaklarım var. Bunun yan kısmına şöyle sarımsak ezici, bıçak bileme şeyleri, aletleri, onları koydum. Yan kısmına da tahta kaşıklarımı koydum. Tahta kaşık daha çok kullandığım için burada durması daha işime geldi. Güzel oldu gerçekten. Çekmece benim kendi adıma güzel bulduğum, yani bu düzenleme şeklini beğeniyorum. Bu kısım havlularımın bulunduğu kısım. Arka kısımda da günlük olarak kullandığım şu şey olmayan, kırılmayacak olan çerezliklerim. Şöyle pilav şekli vermek için kullanıyorum. Orada işte huni var. Orada arkada bir şeyler bir şeyler. En alt bölümde, bir dakika anneciğim. Gel bakalım kenara. En alt bölümde de işte günlük olarak yine hep elimin altında olmasını istediğim mutfak bezidir. İşte çöp poşeti, streç film, yağlı kağıt falan, bunları da buraya koyuyorum. Burası birazcık dolu dolu olmuş. Gelelim lavabonun altındaki dolaba. Lavabonun altındaki dolap aşırı karışıktı. Keşke önceki halini bir çekseydim de görseydiniz. Şu an yani eski halinden çok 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 iyi. Hemen bir hızlıca göstereyim burayı da. Her şey elimin altında ve almak istediğim her ürüne rahatlıkla ulaşabilirim artık. Önceden her şey üst üsteydi. Onları almak için bir şeyleri yerinden kıpırdatmam gerekiyordu. Şu an öyle bir ihtiyaç yok gibi gözüküyor. Bakalım. Buranın düzeni gerçekten çok iyi oldu. Yani bu beyaz düzenleyiciler aslında her yerde kurtarıcı oluyor. Tabii ben tava için düzenleyiciyi de alacağım. Onu aldığımda da yine burada tam güzel yerleşecek. <laughs> Evet, bir Aras geçti burada. Evet, şimdi gelelim diğer dolaba. Yaptığım düzenlemede beni en çok mutlu eden şey bir günlük tabaklarımın olduğu dolaptı. Bir de bu dolap. Hemen bir göstereyim. O kadar hoşuma gitti ki şu anda çok çok güzel oldu. Üst rafta normalde benim saklama kaplarım duruyordu. Onları hep yan yana işte iç içe koymamaya çalışıyordum. Üst üste koymayayım diyordum. Ama öyle olduğu zaman da yerden tasarruf edemiyorsunuz maalesef. Hepsi üst üste olmadığı için hep o yeri tamamını kullanmış oluyorsunuz. Bu sefer dedim ki bütün plastiklerimi tek bir dolaba şöylece toplayacağım ve topladım. Bu kısımda günlük olarak kullandığım süzgeçler, leğenler, işte ölçü kapları falan filan var. Arka kısımda da Tupper'ın yine Leğenleri var. İşte kek fanuslarımın fanus olan kısımlarını arkaya koydum. Daha kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Yan tarafa da şu şekilde bambularımı koydum. İşte tabaklar, işte burada bir ekmeklik var. Burada bir peynir tabağı var. Bu şekilde yapmış oldum. Çok güzel oldu. Çok içime sindi burası. Alt kısmı da yine saklama kaplarını koydum. Arka kısımda büyük olan çok kullanmadığım saklama kapları var. Ön kısımda da çok kullandığım, işte şunlar, özellikle şunlar en sık kullandıklarım. Bunları da buraya koydum. Gerçekten bu düzen çok hoşuma gitti burada. Tencerelerimi de buradaki dolaba koymuştum, biliyorsunuz zaten. Onlar da zaten burada çok iyi oldu, düzenli oldu. Önceden buraya bakliyatlarımı koyuyordum ben. Böyle çok kullanmadığım bakliyatlar burada duruyordu. Bir de böyle konservelerim, kavanozlarım falan duruyordu. Ama sonradan buraya karıncalar falan bastı. Öyle olunca ben de tencereye geçtim. Bu tencerelerin hepsi burada. Hani bunlara yerim yok maalesef. O yüzden bunları burada tutmak durumundayım. Tezgah üstünde ise maalesef çok minimalist olamıyorum. Çünkü bunlar hep elimin altında olması gereken şeyler. Birincisi bu mikrodalga. Benim elim ayağım gerçekten çok severek kullanıyorum. Üst kısımda da balığım var. Sürahi ve su. Bu kadar. Yan kısımda çaycı ve kahve makinesi var. Bu kısma da geliyoruz. Burada önceden kullandığım bir benim tel bir sepet vardı. Bunu buraya koydum. Normalde karşıda duruyordu o. Onu şimdi bu tarafa aldım. Böyle karşıdan bakınca gözükmesin en azından diye. Burada da sabunluğum var. Bunu yaptım artık sabunluk. Güzel oldu burada görüntüsü. Ocaktan sonra da böyle bir bölüm var. Bu bölümde de yağdanlığım var. Baharat takımım var. Tost makinem var. Ve bir de böyle hem görsel olarak da hoşuma giden şu kaktüslü tabağım var. Bunu da buraya görsel olarak güzel olduğu için koydum. Çok hoşuma gidiyor gerçekten. Evet, şimdi bütün dolaplarımı açtım. Sanki böyle çeyiz dizmiş gibi hissediyorum şu anda kendimi. Bütün dolaplarımı açtım ve bu şekilde çok içime sinen bir mutfak temizliği oldu bu seferki gerçekten. Cam bölümü de artık daha sonra hallederiz inşallah. Evet, şimdi bu dolaplarımı kapatayım. Çamaşırlarım vardı, onları asayım. İnşallah beğenmişsinizdir mutfak turumu. Benim eşyalarım bu şekilde. Aslında salonda da misafirlik olan takımlarım var ama ben onları daha önce gösterdim diye hatırlıyorum. Göstermemişsem de yani illaki bir videoda görünmüştür. Onu ayrıyeten bir daha çekmek istemiyorum şu anda. Kendi çapımda güzel bir sistem oldu gibi. Şu anda çok güzel oturturum bu sistemi. Sadece işte birazcık dediğim gibi hala daha fazla eşyam var.
Bunun farkındayım ama yani hepsi elimin altında olmasını istediğim ürünler şu ankilerin. Sadece dediğim gibi o cam bölümünü en kısa zamanda düzenleyeceğim. Evet, bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir benim mutfak turum. Şimdi günümüze kaldığımız yerden devam edelim. Saat 12'ye geliyor. Ben makineye çamaşır atmıştım. Ama hala daha ip almadı eşim. <laughs> Ben bugün mutlaka gidip alacağım o ipi. Yani ya bugün ya yarın artık almam lazım. O yüzden şimdi telimi hemen balkona getireyim. Çamaşırlarımızı asalım. Bütün çamaşırlarımı tele serdim. Bunlar bugün kuruması lazım ki ben bavulumu hazırlayabileyim. Aras'ın çünkü bütün zıbınlarıdır, gecelikleridir şu anda burada. Aras'cığım da bana çok güzel yardım etti değil mi anneciğim? Aferin sana. Birazcık destek oluyor, birazcık köstek oluyor. Saat 5 oldu. Annem geldi saat 2'de. O geldiği gibi ben hemen kendimi yatak odasına attım ve arkamda gördüğünüz valizlerimi hazırladım. Çok güzel oldular. Gerçekten çok içime sindi. Videomu da en kısa zamanda yayınlayacağım. İzlemek isteyenler, tatil hazırlığında olanlar, valiz hazırlayacak olanlar mutlaka baksın. Gerçekten çok güzel tüyolar, minik minik kendime göre yaptığım düzenlemeleri gösterdim. Umarım hoşunuza gider. Gece ben müzik işini yapamadım tamamını. Bayağı bir yarısını falan hallettim müziklerin ama geri kalan yarısını da şimdi halledeceğim. Onları hemen bir flash atmam gerekiyor. Sonra da artık akşam yemeğine geçeceğiz. Annem sağ olsun hem tatlımı hem yemeğimi yaptı yine. Hızır gibi yetişti. Evet, Aras'cığım bayağı bunaldı evde. Annemle sabahtan beri oynuyorlar. Hem onu da yordu. Ben de dedim ki biraz anneanne dinlensin. Şöyle bir baş başa anne oğul bir dışarı çıkalım. Şimdi parka götürüyorum. Parkta oynamak istemedi. Şimdi geri dönüyor kendisi, bilmiyorum. Ne istiyorsun anneciğim? Aras'cığım durmadı. O yüzden biz parktan geri geldik. Arabalarla oynamak istiyor. Ben de izin vermediğim için <laughs> anlaşamadık ve geri getirdim. Şimdi anneannesiyle oynuyorlar yine. Evet, menüde bugün biber dolması var. Tarhana çorbası var. Ve salata var. Bize afiyet olsun.
Evet, ben dinlenmeye geçtim. Biz çay falan içtik. O faslı geçtik çoktan. Aras'cığım bugün saat 9.30'da uyudu. Şimdi uyuyor. Sıkıntı yok yani. Ben de dedim ki artık videolarımı düzenleyeyim. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Yeni videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.